Hey Mia, long time no see. How have you been? Merhaba Mia, uzun zamandır görüşemedik. Nasılsın? Hey Alex, I've been good, just busy with work. Merhaba Alex, İyiyim, sadece işle meşguldüm. What about you? Ya sen? Same here. Work's been hectic, but I finally took some time off. Aynı burada da. İş çok yoğundu ama sonunda biraz izin aldım. That's great. Any plans for the break? Harika. İzin için bir planın var mı? Not much, just relaxing and maybe a short trip. What about you? Any exciting news? Fazla bir şey yok. Sadece dinlenmek ve belki kısa bir gezi. Peki ya sen? Heyecan verici bir haber var mı? Well, I did start a new hobby recently. Painting. Aslında yeni bir hobiye başladım. Resim yapıyorum. That's amazing. I'd love to see your work sometime. Harika. Çalışmalarını bir ara görmek isterim. Sure, I'll show you some pictures later. Tabii, sana sonra birkaç fotoğraf gösteririm. So, what's your coffee order today? Peki, bugün ne içeceksin? Just a regular latte, keeping it simple. And you? Sadece bir latte. Basit bir şey. Ya sen? I'm trying a caramel macchiato. Felt like treating myself. Bir karamel macchiato deneyeceğim. Kendimi şımartmak istedim. Sounds delicious. Let's grab a table and catch up more. Çok lezzetli görünüyor. Hadi bir masa bulup daha fazla sohbet edelim.